Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, Knight Online bayağı bir ara vermiştim. Şimdi Bronze Premium aldım. Bakalım e, üstümde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane M S var. M S'ye gireyim. Ondan sonra Draki'ye gireceğim girebilirsem. Bronze Premium inşallah sokar bizi içeri. Neyse ben ilk M S'imle başlayayım. Ben size gösteririm en sonda. M S'lerimiz bitti dostlar. Bakalım ne aldık? Yani kaç tane girmiştik? on tane M S'ye girdik. Bir tane M aldık. Bir tane ne aldık? Emir Ring aldık. Rock aldık. Old Rock. Bir de Old Roll aldık. Ring of Life. Bu gelmesi iyi oldu. İki kutu. Aynı kutudan bunlar çıktı. İkisi. Süper. Bayağı şanslıydım bu sefer. Çara bir Iron Bow alacağım. J R'ler için. Bir de takılarını tamamlarız. Zaten bu takıyı takarım ben ona. Draki'ye bir deneyelim bakalım. Chat görevi de var değil mi burada? Bunlara bakalım. Neyse ben görevleri alayım da girerken gösteririm. Draki'ye giriş yaptık dostlar. Bakalım ne yapacağız. Okçu ile Draki'yi bitirdik dostlar. Bir tane V B, iki tane şer aldık. Bakalım diğer çarla ne yapacağız. Dostlar iki çar Draki girdim. Okçuyla girdiğimde bir tane V B aldım. Priest'e de girdim. altmış iki level. Bir tane Draki'lik şey aldım. Stanos e, silah aldım. Bir tane. Bir de M P Recovery'm var. Çar şu anda kesiyor. Tıkır tıkır biçiyor yani. üç tane shell, bir tane V B aldım dostlar. Bugün iki çar Draki ile. Bir de M S'lere girmiştik. Oradan rol almıştık. Old rol. Bir, iki üç tane daha tak almıştık. Onları katmadım buraya. Draki'yi göstermek istedim. İki çarla bir tane V B aldık. Üç tane shell almış olduk. Video çekmeye başlarım ama nasıl diyeyim size ya. Her taraf full abi. Farm videoları çekemem çünkü her tarafta gaineciler var. Bu oyunda bir tek sanırım J R'lere gireceğiz, eventlere gireceğiz. Ya o yüzden bronz pre aldım. Draki'lere girelim diye. İşte bir J R'lere girelim, B D B'lere girelim. En güzeli bronz pre abi. Bronz pre ya da gold pre ya. Hiç disk pre ile uğraşmaya gerek yok. Uğraşmam zaten disk pre ile. Farm atacak yer yok abi. Belki bu preden sonra eski serverlerde farm videoları çekebilirim. Bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak, nasıl olmayacak. Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.